Organize Sanayi Bölgeleri Televizyonu OSB TV ekranlarından merhabalar değerli izleyenler. Yine gündeme yansıyan gelişmeleri aktarmak için karşınızdayız efendim. Siyasetten ekonomiye, ekonomiden spora bütün detayları bu ekranlarda birazdan aktaracağız. Sizler de bizleri sosyal medya üzerinden takip edebilirsiniz. Facebook'tan, YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'dan canlı yayınlarımızı izleyebilir. Şimdiye dek çekilmiş olan bütün yayınlara yine bu adreslerden ulaşabilirsiniz. Google Play ve Apple Store'dan da OSB TV uygulamasını indirebilirsiniz. osbtv.tv'de bizim resmi internet sitemizdir. Bunu da aktarmış olalım. Gündem çok yoğun ama bugün 18 Mart 2020 değerli izleyenler. Bundan tam 105 yıl önce bu vatanın kahraman askerleri 7 düvele karşı kazanmış oldukları bir destanı bugün konuşuyoruz aslında. Evet, Çanakkale destanını. Çanakkale geçilmedi. 7 düvele karşı, o modern ordularına karşı verilen mücadele bizim kahraman Mehmetçiklerimiz sayesinde kazanıldı efendim. Evet, bir kez daha başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına o savaşta, Çanakkale Savaşı'nda şehit düşmüş olan kahraman Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz efendim. Ruhları şad olsun. Evet, gündemi değerlendireceğiz. Hızlı giriş yapalım isterseniz. Önemli konulardan bir tanesi biliyorsunuz koronavirüsü. Çok önemli konulardan bir tanesi. Dünya üzerinde gerçekten sayılar korkunç derecede hızlı artıyor. Bunlardan bir tanesi de Türkiye. Yine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gece saatlerinde yaptığı açıklamada son olarak vaka sayısının 98'e yükseldiğini söyledi değerli izleyenler ve maalesef korktuğumuz dün gerçekleşti ve bir vatandaşımız, 89 yaşındaki bir vatandaşımız koronavirüs nedeniyle de hayatını kaybetti. İsterseniz yönetmenimden ben bir tabloyu isteyeyim, bir bakalım ülke genelinde, dünya genelinde durum nasıl? Buradaki gelişmelere bir bakalım.
Evet, tabloyu görüyorsunuz. Bu tabloyu her gün ekranlarınıza getiriyoruz canlı olarak. Son dakika olarak, canlı olarak durum ne dünyada, bunların hepsini birlikte değerlendiriyoruz. Şu anda evet, çok ciddi bir rakam, artık 100 bine kadar gelmiş durumda. 99.735 kişi dünya üzerinde vaka sayısı değerli izleyenler 7.999. Artık neredeyse 8.000 dünya üzerinde hayatını kaybeden vatandaş sayısı. 82.962 kişi sağlığına kavuşmuş durumda. Bu da yadsınamaz bir gerçek. Gerçekten güzel bir haber aslında. 82.962 vatandaşın bu hastalıktan kurtulmuş olması umut veriyor. Demek ki gerekli tedbirlerin alınmasıyla birlikte bu hastalıktan kurtulabiliyoruz. Burada en önemli noktalardan bir tanesi Sağlık Bakanlığımızın açıklamış olduğu 14 gün kuralı çok önemli değerli izleyenler. Bu kurala uyarak tedbirlerimizi en sıkı şekilde almamız lazım. İşleriniz dışında mecbur kalmadıkça da dışarıya çıkmamanız gerekiyor. Biraz daha bu hastalığın seyrini yavaşlatmak ve ülke olarak bu hastalıktan kurtulmak için. %66 da şu anda dünya üzerinde bulunan ülke sayısı, koronavirüs virüsü olan ülke sayısı 166 değerli izleyenler. Dünya üzerinde 166 ülkede bu virüs kendini gösteriyor. Yine sayılara bakacağız. Çin'de hemen listenin başında Çin var biliyorsunuz. 80.905 vaka sayısı şu an itibariyle ve bu sayıyı gerçekten çok fazla durdurdu aslında Çin. Bu rakamın artması çok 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 yavaşladı Çin'de değerli izleyenler. Ölümün en fazla olduğu ülke yine Çin, 3237, 69.615'te sağlığına kavuşan var Çin'de değerli izleyenler. Çok ciddi rakamlar bunlar. Zaten Çin'den başlamıştı, Wuhan kentinden başlamıştı bu salgın. Çin'de son rakamlar bu şekilde. İtalya'da 31.506 vaka, 2503 hayatını kaybeden, 2941 sağlığına kavuşan var. İran'da 16.169 vaka, 988 ölüm, 11.826 İspanya'da vaka sayısı, 533 ölüm var. Almanya'da 10.203 vaka sayısı, 27 ölüm var değerli izleyenler. Güney Kore'de 8.413 vaka sayısı, 90 ölüm var. Yine Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Hollanda, Norveç, Avusturya gibi ülkelerde de bu vaka dünya üzerinde en fazla olan yerler bu şekilde. Yine Türkiye'de dün, ondan önceki gün burada hareketli bir alan var. Türkiye'nin logosu, bayrağı buradaydı.
Ama artık Türkiye'de sabitleşti. Hemen listenin sonlarına doğru ama 98 vakayla Türkiye'de bu listede yer alıyor. Bir hayatını kaybeden vatandaşımız var Türkiye olarak efendim. Evet, durum bu şekilde, son dakika gelişmesi olarak bunları da aktarmış olalım. Gazetelerde neler söylemişler buna da bakalım. Sonrasında Sağlık Bakanlığı bir açıklaması vardı dün akşam, ona da değineceğiz efendim. Hürriyetle başlayalım isterseniz gündemi değerlendirmeye. İzolasyonu beceriyoruz demiş. Virüse karşı devletin önlemlerine vatandaşlar tam destek verdi. Türkiye adeta eve kapandı. İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere tüm şehirlerde tıklım tıklım olan cadde ve sokaklar dün boş kaldı. Evet, İstanbul'un en yoğun gördüğümüz sokaklarından bir tanesi Beyoğlu'ydu. İstiklal Caddesi'ydi. Şu anda çok az bir insan olduğunu fotoğraf karesinden görebiliyoruz. Yine Beşiktaş ve Kapalı Çarşı İstanbul'un en yoğun mekanları arasında ama buralarda fotoğraf karelerinde çok sakin olduğu görülüyor. Evet, futbolda önemli bir gelişme vardı. Euro 2021 yıl ertelendi. A Milli Futbol takımımızın da yer aldığı Euro 2020 finalleri 2021 yazında oynanacak. UEFA 55 katılımcı ülkeyle yaptığı toplantının ardından Avrupa Futbol Şampiyonası'nın 11 Haziran 11 Temmuz 2021 tarihleri arasında oynanacağını duyurdu. UEFA ayrıca Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nin de salgın tehdidi geçene kadar askıya alındığını bildirdi demiş efendim. Türkiye'de ligler seyircisiz olarak devam edecek. Bunu da aktarmış olalım. Evet, siyasetteki gelişmeye bakalım. Virüs önlemlerinde en kritik zirve demiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Çankaya Köşkü'nde bugün yapılacak 3. koronavirüs zirvesinden çok önemli kararlar bekleniyor. Alınacak kararları Erdoğan açıklayacak. Zirvede okul tatillerinin uzatılması, hastanelerin durumu, sınır kapılarındaki düzenlemeler, yeni uçuş iptalleri konuşulacak. Kamudaki işlerin ve bankacılık işlemlerinin online yapılması, liglerin tatil edilmesine yönelik senaryolar ve milli aşı çalışmaları da masada olacak demiş. Bugün Cumhurbaşkanı'nın açıklaması gerçekten ülke genelinde merakla bekleniliyor. Ne gibi önlemler alınacak, ne gibi çalışmalar yapılacak? Bugün Cumhurbaşkanı açıklayacak. Biz de bu görüntüleri inşallah erken bir saatte olursa ekranlara getirmeye çalışacağız efendim. Posta Gazetesi ile devam edelim. Posta Gazetesi dünyayı kasıp kavuran koronavirüs salgınına karşı verilen mücadelenin başarılı olması için 7'den 70'e kadar hepimiz seferber olmalıyız. Birlikte yeneceğiz manşetini kullanmış. Posta Gazetesi, Türkiye koronavirüse karşı hep birlikte mücadele ediyor. Herkesin aklındaki tek şey bu salgını en az hasarla atlatmak. Evde kalın çağrısına dün kısmen de olsa uyulduğu görüldü. Kamu kurumları salgının önünü kesmek ve halkın ihtiyaçlarına da yanıt verebilmek için peş peşe bir takım önlemler alıyor. Bu önlemlere bakalım.
Tek seferlik rapor 14 güne çıkarıldı demiş. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tek hekim tarafından tek seferde 10 gün verilebilen rapor süresini 14 güne yükseltti. Rapor alanlarının iş görmezlik ödeneğini SGK karşılayacak. Kronik hastaların 1 Mart ve sonrasında süresi dolan raporları ve reçeteleri ikinci duyuruya kadar geçerli olacak demiş. SGK'da Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın aldığı karar bu şekilde. Karantinaya uymamak suç. Biliyorsunuz dün gerçekten çok üzücü görüntüler vardı. Sosyal medya kullanan takipçilerimiz, bizleri takip eden takipçilerimiz gördüler. Maalesef Umre'den gelen hacı adayları kaçmaya çalıştılar karantinadan. Hatta bazıları bir otobüs ayarlayıp Erzurum'a kaçmaya çalıştılar. Yine valilikten yapılan açıklamalar da vardı, yakalandıkları haberleri vardı efendim. Gerçekten çok üzücü görüntüler görebiliyoruz. 14 gün karantinada kalmaları gerekiyor. Ülkemizin tehdidi, ülkemize tehdit olmamaları için. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Twitter'dan herkesin iyiliği için tedbirlere titizlikle uyulması gerekir. Karantinaya uymamak gibi halk sağlığını tehdit eden davranışlar ceza kanunumuza göre suçtur dedi. TCK 195'e 1'e göre bu suçun cezası 2 ayla 1 yıl arası hapis cezası demiş efendim. Askeri birliklere ziyaretçi yasağı gelmiş. 2 ay kira erteleme. Ankara Büyükşehir Belediyesi ödeme güçlüğü çeken kiracıların borçlarını 2 ay süreyle erteledi. Temassız ödeme limiti 250 liraya çıktı demiş. Kağıt paraların virüsün yayılmasını hızlandırma riskinden dolayı kartla temassız ödemeye patlama yaşanıyor. Mart'ın ilk 11 gününde temassız işlem adedi 31 milyona ulaştı. Artan talep üzerine 120 lira olan işlem başına temassız ödeme limiti 18 Mart itibariyle 250 liraya çıkarıldı demiş efendim. Vergi süresi uzatıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı 31 Mart'a kadar verilmesi gereken yıllık gelir vergisi beyannamelerinin verilme ve ödeme sürelerini 30 Nisan 2020'ye kadar uzattı. Merkez Bankası'ndan önemli bir faiz indirimi var. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu maliyeti düşürüp tüketimi artırmak için faizi 1 puan indirerek %10.75'ten %9.75'e, yani tek haneye çekti. Merkez Bankası koronavirüsle ilgili bir dizide önlem paketi açıkladı demiş. Geciken kredide takip süresi uzatıldı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu geciken ihtiyaç konut ve taşıt kredi ödemelerinde yasal takip süresini uzattı. 90 gün olan bu süre 180 güne çıkarıldı demiş efendim. Alınan önlemler, tedbirler bu şekilde, bunları sıralamış Posta Gazetesi değerli izleyenler.
Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın haberi var ama gece saatlerinde bir açıklaması vardı değerli izleyenler. Fahrettin Koca'nın ve son rakamları verdi. Bir vatandaşın hayatını kaybettiğini söyledi. Yönetmenimizden rica edelim. Önce Fahrettin Koca'nın açıklamasını ekranlara bir getirelim. Sonrasında gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz.
Değerli basın mensupları, yine bu saatlerde buluştuğumuz bir basın toplantımız oldu. O toplantı koronavirüs olayında Türkiye için önemli bir eşiği ifade ediyordu. O gün aldığımız tedbirlerle 90 gün direndiğimizi ifade etmiştim. Olayın Çin'de ortaya çıktıktan sonra sorunun niteliğini ilk kavrayan ülkelerden biriyiz. Koronavirüsü bir pandemi senaryosunu öngörerek değerlendirdik. Nitekim çok geçmeden konu bu şekilde tanımlandı. İnsanlık bu tablonun içindeyken tüm dünya ile yoğun ilişkileri olan Türkiye'nin kendini tümden yalıtması imkan dışıydı. 7 gün önce yine geç saatlerdeki basın toplantımızda size ilk vakayı bildirmiştim. Koronavirüs hakkındaki araştırmalar bugün bize çok şey öğretmiş durumda. Virüs özellikle solunum yolu üzerinden bulaşıyor. Temas virüse aradığı fırsatı sunuyor. Kalabalık ortamlar en riskli ortamlar. Araştırmaların kesin olarak ortaya koyduğu bir gerçekse virüsün farklı yaş grubundaki etkisi. Bu grupta hastalık tablosu nadiren görülüyor. Ölüme neredeyse rastlanmıyor. Yetişkin yaş gruplarında sonuç yaşın ilerlemesine bağlı olarak değişebiliyor. Bilim kurulumuzun verdiği ve dünyada yaygın kabul gören bilgileri daha önce pek çok kez ifade ettim. Bu hastalıkta ölüm oranı sanılanın çok altındadır. Hastalığın en ağır seyrettiği kişiler direnci düşük ve başka hastalığı olan kişilerdir. Yaşlılar yüksek risk grubundadır. Direnci düşük, kronik hastalığı olan, vücut savunma sistemi zayıf yaşlılarımız çok dikkatli olmalıdır. Değerli basın mensupları, yine geç saatlerde bulunmam planlı bir toplantı değil.
Özel bir durum nedeniyledir. Bu gece sizi ve bütün halkımızı gerçekten üzen bir haberi aynı üzüntüyü hissederek bildireceğim. Bu cümleyi bu toplumun Sağlık Bakanı olmak yanında bir hekim olarak da kurmak istiyorum. Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim. Toplumu temsilen onu en yakın takip eden kişilerdenim. Kendisi 89 yaşındaydı. Virüsü Çin temaslı bir çalışanından aldı. İlk kaybımız olan beyefendiye Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesinin üzüntüsü hepimizin üzüntüsüdür. Kendilerine sabır diliyorum. Hepimiz bu ölümü metanetle karşılamalıyız. Salgına dönüşmesi dünyada olduğu gibi ülkemizde de ihtimal dahilinde olan ve ciddi riskler içeren bu hastalığa karşı set çekmenin yolu tedbir almaktır. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Avrupa ülkelerine sınırlarımızı kapattık. Riskleri önlüyoruz. Umre'den ve Avrupa ülkelerinden dönüş ise devam etti. Bu şekilde giriş yapanlar kontrolden geçirildi ve geçiriliyor. Bulgusu olanlardan test için numune alıyoruz. Temas hikayesi ve bulguları nedeniyle izole edilen vakalar bulunmakta ve yakınları taranmakta. Önceden tanı konan hastalarımızın temas çevresini incelemeden geçiriyoruz. Bugün yapılan testlerde pozitif sonuç 51 kişidir. Toplam hasta sayımız 98 olmuştur. Belirttiğim gibi pozitif sonuçların büyük kısmı iyileşme ile sonuçlanıyor. Bunun için gerekli destek tedavisini veriyoruz. Dünyadaki sonuçlar iyi biliniyor. Net bir iyimserlik yaratıyor. Bir kez daha halkımıza başsağlığı diliyorum. Tanı konan hastalarımıza geçmiş olsun diyorum. Herkesi tedbirlere harfiyen uymaya davet ediyorum. Bugünler böyle devam etmeyecek. Hayatımızı bu şartlara göre düzenleyelim. 1,5-2 ay direnelim. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamaları bu şekildeydi efendim. Bugün ilk defa bir hastamı kaybettim. 89 yaşında dedi. Çin bağlantılı çalışanı tarafından bulaştığını söyledi 89 yaşındaki amcamıza ve bir kişinin hayatını kaybettiğini, sonrasında 51 raporunda pozitif çıktığını söyledi. Yani bu 51 raporla birlikte de Türkiye'de vaka sayısı 98'e çıkmış oldu değerli izleyenler. Son gelişmelerde bu şekilde. Gazeteler gece saatlerinde bu açıklamalar yapıldığı için gündemlerine alamıyorlar bu rakamları. Ama bizler de bu rakamları, son dakika gelişmeleri hep birlikte değerlendirelim istedik. Evet, Dünya Gazetesi ile devam edelim. Dünya Gazetesi virüse karşı KGF aşısı demiş. Yani Kredi Garanti Fonu prim erteleme ve yapılandırma içeren paketi bugün açıklıyor. Destek mekanizmalarının omurgasını KGF kaldırıcı krediler oluşturacak. Daha önce KGF aracılığıyla kullandırılan ve ödemesi devam eden kredilerde vade uzatımı ve yeniden yapılandırma gündemde. İş dünyasının talepleri doğrultusunda birçok sektör için vergi ve sigorta prim borçlarının ertelenmesi, borç ödemelerine kolaylık getirilmesi ve kredi borçlarında yapılandırma bekleniyor. Sağlanacak desteklerde öncelik turizm ve taşımacılık başta olmak üzere en fazla etkilenen sektör olacak. Bu sektörlere yönelik özel destek mekanizmalarının getirileceği belirtiliyor. Gıda, tıbbi malzeme, temizlik gibi kritik ürünler dışında kalan sektörlerde üretime ara verme tavsiyesi gündemde. Üretime ara verilecek sektörlerdeki çalışanlar için ücret desteği verilebilecek demiş efendim. Bugün bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklama merakla bekleniyor. Gıda, tıbbi malzeme, temizlik gibi kritik ürünler dışındaki sektörlerde üretim ara verme tavsiyesi var. Bunu nasıl değerlendirecekler? Böyle bir şey gerek var mı? Bugün bu toplantıda çıkacak kararlar. Bakacağız hep beraber. Değerlendirelim. Petrol %54, altın %12 düştü. Koronavirüs nedeniyle düşen küresel talep emtiayı da baskı altına aldı. Bloomberg emtia endeksi yılbaşından bu yana %23 düştü. Brent petrol %54 kayıpla başı çekti. Yatırımcıların nakde geçmesiyle Şubat'ta 1.68 dolar olan spot altın 1.47 dolar civarına geriledi. Şubat'ta 18.63 dolara kadar çıkan gümüş 12.17 dolara çekildi. 1000 dolar zirvesini gören platin dün 636 dolara indi demiş efendim. Piyasalardaki durum da bu şekilde aslında. Altın düşmeye devam ediyor, petrol düşmeye devam ediyor. Piyasalar bu şekilde ama bunun yanında dolar da artmaya devam ediyor maalesef.
Milliyet Gazetesi ile devam edeceğiz. Evde kal Türkiye manşetini kullanmış Milliyet. İletişim Başkanı Altun, OHAL ilan edileceği, sokağa çıkma yasağı uygulanacağı yönündeki söylentilerin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Tedbirler olumlu etkisini gösterirken halk da sosyal medyadan verdiği mesajlarla zorunlu olmadıkça kimsenin evden çıkmamasını istiyor. Sosyal medyada evde kal Türkiye gibi etiketler kullanılarak binlerce mesaj paylaşıldı. Kullanıcılar zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmaması yönünde birbirlerine uyarılarda bulundu. Bu etkinlikler önceki akşamdan itibaren en çok kullanılan etkinlikler arasına girdi. Vatandaşlar etiketlerle birlikte Sağlık Bakanlığı'nın virüse karşı açıkladığı 14 kuralını da paylaştı demiş. Durumun ciddiyetini anlatmak için özellikle İtalya'dan görüntüler ve hastalıkla ilgili istatistikler paylaşıp bu hatalara dönüşülmemesi dilendi. Bazı belediye hesapları ve başkanları da bu çağrılara destek verdi. Paylaşılan mesajlardan bazıları şöyle: Ciddiye alın, evde kalın. Bana bir şey olmaz demeyin. Virüs dolaşmıyor, dolaşan sizsiniz. Evde kal, bu bir tatil değil demiş. Etiketler bu şekilde. Sosyal medya üzerinden gerçekten vatandaşlarımız çok duyarlı bir şekilde hareket etmeye devam ediyor. Özellikle Twitter'da vatandaşlar sürekli dile getiriyorlar. Bu konuda tweetlerini atıyorlar ve halkı bilinçlendirmeye çalışıyor her bilinçli vatandaş da. Evet, bize düşen görevde vatandaş olarak bunu yapabilmek, bu durumu artık yaşantımıza bir şekilde empoze edip bir iki ay dişimizi sıkmamız gerekiyor. Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamada bu yönde bir iki aylık bu sürede dikkat gerekenler var. Bize de vatandaş olarak bunlar düşüyor efendim. Telezirvede gündem virüs demiş. İstanbul'da yapılması planlanan Liderler Zirvesi koronavirüs salgını nedeniyle dün telekonferansla gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya Başbakanı Merkel, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve İngiltere Başbakanı Johnson görüşmesi 1 saat 15 dakika sürdü. Koronavirüs salgınına karşı alınabilecek ortak önlemler liderler tarafından dile getirildi. Ülkelerindeki Türkiye klinik denemeler için onay verildi. ABD'de de denenen Covid-19 aşısının ilk dozu 43 yaşındaki gönüllü Heller'a uygulandı. Teknoloji Bakanı Varank da aşı ve tanı kiti geliştirme konusunda üniversitelerin ve bazı kuruluşların çalıştığını açıkladı demiş efendim. Türkiye'de bu çalışmalarda yerini almaya devam ediyor. İnşallah bu çalışmalar sonrasında güzel sonuçlar bizi bekliyordur efendim. Akşam gazetesiyle devam edeceğiz.
Korona bakatı demiş. Başkan Erdoğan, Merkel, Johnson ve Macron arasındaki telekonferansta virüse karşı ortak mücadele kararı alındı demiş. Biraz önce detayları aktardık. Virüs üstü demiş. Adana'da ceplere önce korona testiniz pozitif çıktı. Ardından da özür dileriz yanlışlık oldu mesajı atan provokatör yakalandı. Vatandaşların cep telefonların dün 0850'li başlayan bir numaradan Sayın Kazım Karabekir Akbudak daha önce yaptırmış olduğunuz tahlil sonucu taraması sonucu pozitif bulgular rastlanmıştır ifadesinin yer aldığı bir SMS gönderildi. Birkaç dakika sonra aynı numaradan az önceki mesaj yanlış mesaj, özür dileriz yazan ikinci bir SMS geldi. İhbar üzerine polis müftülük çalışanı AT'yi gözaltına aldı. AT arkadaşıma şaka yapmak istedim dedi demiş efendim. Böyle bir konunun şaka olamayacak kadar ciddi olduğunun insanların farkına varması gerekiyor. Gözaltına alınmış durumda bu vatandaşta. Evet, akaryakıtta 3. indirim, benzin fiyatı 3. indirimde 25 kuruş daha ucuzladı. Ankara'da benzin 5.44, İstanbul'da 5.35, İzmir'de 5.45 liraya düştü. Sabah gazetesiyle devam edelim. 12 milyon emek düzen geldi. Emeklilere talep etmeleri halinde evde maaş ödenecek. Sosyal 34 seferle 3614 kişi geldi. Uçuş yasağı getirilen Almanya, İspanya, Fransa, Avusturya, Norveç, Danimarka, İsveç, Belçika ve Hollanda'da öğrenci olarak bulunan Türk vatandaşları özel seferlerle Türkiye'ye getirildi. Seferlerde 3 sağlık personeli sağlık taraması yaptı demiş efendim. Evet, burada 3614 kişi, 3614 vatandaşımızın da 14 gün kuralına uymaları gerekiyor değerli izleyenler. Evet, şunları da aktaralım. En büyük risk grubu yaşlılar ve kronik hastalar demiş. Hangi hastalıklar bir bakalım. Kalp damar hastalığı %13.2, diyabet %9.2, kronik solunum %8, yüksek tansiyon %8.4 ve kanser %7.6 risk grubunda değerli izleyenler. Bu vatandaşlarımızın biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Evden çıkmamaları gerekiyor efendim. Son olarak spordaki gelişmeye de bakalım Fanatik'le. Fanatik vizyonda son nokta demiş. Ali Koç teknik direktör konusunda inanılmaz bir hamle yaptı. 2 hafta geçti, Fenerbahçe teknik direktörü Ersun Yanal'ın boşluğunu dolduramadı. Taraftarlar Jesus, Lucescu, Zico, Leonardo'nun gelmesini bekledi. Alanyaspor'la Türkiye Kupası finalinde kapısını aralayan Erol Bulut'a bile şüpheyle bakılırken Ali Koç bomba bir adım attı. Birincilik ekibi Altay'ın hocası Yalçın Koşkavak'a teklif götürdü demiş efendim.
Euro 2021 UEFA kararını verdi. 12 Haziran'da İtalya-Türkiye maçı başlaması planlanan Avrupa Şampiyonası'nı bir yıl erteledi. Finaller 11 Haziran 2021'de başlayacak. Format değişecek demiş. Yine İstanbul'da oynanacak olan Şampiyonlar Ligi finali ile Başakşehir'in çeyrek final kapısını araladığı UEFA Avrupa Ligi'nde final tarihlerinin değiştirilmesi kararlaştırıldı. Gündemdeki tarihler Avrupa Devler Ligi için 27 Haziran 2020 tarihleri olarak belirlendi. Bu haberi de aktarmış olalım. Sporu da Twitter, Instagram adreslerimiz şu anda ekranda. Bizleri buralardan takip